8 diye veririm abi. Kızın Twilight'ta o kadar yiyişmişliği var yani.
Ama hiçbir mimi yok ya. Hiçbir mimi yok ya.
<laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim. Bu kızda gene böyle bir ruhsuz bir hava var ya, o hoşuma gidiyor. Bazı kızlar... Babam arıyor, hayırdır? Alo. Efendim baba? Yo. Ya ben ne sipariş vereceğim, ben yeni uyandım, yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim? Evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi Banabim'de bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey ya dur. Yani ben vermedim. Dediğim gibi ben... Aynen iptal et, ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm. Oraya niye vereyim? Tamam sağ olasın. Nasıl oluyor lan böyle bir şey?
Hacklendik mi?
Benim adıma sipariş vermiş biri. Ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis, çok pis sikeceğim de. Dur bakayım. Gecenin 12'sinde adamın uğraştığı bak ya. Ben de yüklü bile değil oğlum.
Yemek sepetinin şeyi yok.
Ha yemek sepetin içindeydim lan o. Efendim baba. Prezervatif mi? Allah Allah. Ben onu şimdi yarın IP sorgulatması veriyordur belki, bir sorarım. Tövbe yarabbim ya.
Kansız ya.
Allah kafayı yedi millet ya. Kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş. Biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabii jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani.
Yani işte söylüyorum ya, ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu kıracaksın onun. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelle de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın.
Suç bu arada abi, yemek sepeti üzerinden öyle bir şey yapması.
Ha?
Direkt konumu verirler neresiyse.
Direkt veriyorlar öyle bir şeyde, paylaşıyorlar yani.
Ne bileyim bu, ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet. Garip garip şeyler. Alsaydın bir paket. Parası ödenmiş miydi? <laughs> Parası ödenmişse alsaydın ki. Ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak.
Ay, ay.
Tamam işte o benim adımla senin adresini hani ne garip vallahi bilmiyorum. Tamam okurum. Yayındayım şimdi, okurum. Adresimi mi yolladın birine? Ha. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ben kapıya iniyorum beyler, nöbet tutacağım.
Aka nöbete koş oğlum. Babam yanlışlıkla adresi.
<laughs> Ben iniyorum abi.
<laughs>
Bu arada yani şu yaptığı şey kimse dünyanın en gereksiz şeyi ya.
Bence abi kesinlikle suç duyurusunda bulun ya.
Suç suç abi suç. Alabilirsin yemek sepetinden.
Ya suç da amına koyayım yani.
Evet, direkt suç.
Salak ya.
Tamam bunu yarın bak benim gördün mü kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile.
Abi işte bunun asıl işte zamanında bunun babasına prezervatif
Direkt davalı abi ya, hiç uğraşma. Gerçekten davalı bu arada.
Aynen öyle.
yollayacaklardı.
Asıttılar iyice ya.
Zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış.
Mal amına koyayım ya.
Hayır yani abi bu ne bu ya? Vallahi artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gecenin 12'si de babamın evine prezervatifle jel yolluyorsun ya.
Salaklık abi.
Hani akıl etmiyor mu bu çocuğu ben bulsam ağzını burnunu, korkmuyor mu oğlum bu çocuklar?
Orospu yani.
Ben onu anlamıyorum
Ki
Hiçbir şey olmayacak
yani.
bulunur da yani.
abi. Hiçbir şey olmayacağını sanıyor işte.
Bulunmama şansı yok.
Korkmuyor musun oğlum?
Aynen.
Ben korkarım mesela böyle bir şey cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene oğlum.
IQ'suzluktan abi bu işte. Beyni yok.
Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları AFK'ydı herhalde amına koyayım. Yani bu nasıl bir zihniyet? Ya en azından bir terbiyen olur değil mi?
Yani
Anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar. Orospu çocuğu ya yani.
yok abi. Orospu çocuğu. Yani bu işte eğitim almadığı için aileden ne sevgi ne hiçbir şey, böyle orospu çocuğu yetişiyor işte.
Ya eğitimini sikeyim. Ya babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu an prezervatif falan neyse ne de yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam baboli.
Olaya şahit oldum da. Benim yadırgadığım şey Baboli kayganlaştırıcı yollaması.
İnanın... <laughs> Ya bu Burak Burçay da kayganlaştı.
<laughs>
Tuğkan gibi adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olmaz arkadaşlar.
Oğlum bana yollamıyor. Babamlara yolluyor herif ya.
Tamam ama sana yollamış yani. Ben büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi için.
Ya. <laughs> Neyse dur çok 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 uçmayalım da ben buna dava falan açarsam biz de göte gelmeyelim.
Tuğkan'ın birlikte olacağı herhangi biri yok eder. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz gerçi ya, evime yollamış, sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. <laughs> Allah Allah.
Devam et abi.
Her gün yeni bir şey yaşıyorum şu ortamda ya.
3 abi.
2.
3. <laughs> Yani bundan 10 tane gördük. Aa.
Aa.
8.
6. Bak ben böyle kızları beğenirim. 8.
Karakterinden dolayı 3.
Karakterinden mi?
Kendall Jenner çok pis bir kadın yani. Çok bunlar dünya zengini bilmem.
Ben hiç piyasa. Ben hiç takip etmediğim için.
Allah Allah, ben de magazinci değilim de yani şekerim takip ediyoruz öyle.
Adres GG olmasın, adres mi kalmış amına koyayım artık. Babama bu